Ve güzel neticelerle, yüzümüzün akıyla bu mücadeleyi verelim inşallah. Şimdi benim iki tane önerim var. Bir tanesi ilk gün yapılacak olan toplantıda, 23'ünde zannediyorum, evet. O, muhterem hocamla tartışmadık bu konuyu ama iki tane hukukçumuz o gün toplantıya girmezlerse diye düşünüyorum ki o toplantıda hukuka aykırı alınabilecek kararlarla ilgili ileride iptal davası açma şansımızı kullanalım. O yönden iki tane değerli hukukçumuz o gün hazırında bulunmasınlar. Tebligattan sonra dava açma hakkımız başlıyor değil mi hocam? Bir ay süremiz var.
Tabii aynen. Aynen. Aynen bir ay.
O zaman hem zaman kazanmış oluruz hem tartışırız konuları. Uygun görüyorsanız bunu öneriyorum.
Tamam.
İki değerli hukukçumuz ilk gün girmeyecekler. Hazırında gözükmeyecekler. Bu birinci konu.
Tamam.
İkinci konu, bir tüzük değişikliği talebim var. Bu da efendim 17'ye 5 madde. Taşınmazlarımızın satışı, ipotek edilmesi vesaire gibi olaylarla alakalı değerli hukukçularımız tabii çok iyi biliyorlar bu konuları ama şimdi yönetim kurulları maalesef diledikleri taşınmazları diledikleri fiyatlarla satıveriyorlar. Pek çok dernekte vuku buluyor. Özellikle maalesef Kızılay'ımızda bunu çok yaşadık. Yaşamaya devam ediyoruz. Şimdi dolayısıyla benim uykum kaçtı. <laughs> Dedim ki yahu dedim, gelip de takkadak yönetim şurayı şuna sattım derse ne yapacağız? Muhterem hocam dedi ki tüzükte hüküm var. Dernek için gerekli taşınmaz malların satın alınması, satılması, ipotek alınması veya ipotek verilmesi, taşınmaz kira sözleşmesi yapması, üst hakkı tesisi, lehine ve aleyhine irtifak veya intifa hakkı tesisi için yönetim kuruluna yetki vermek, derneğin genel kuruluna bu yetki verilmiştir. Fakat bu yetki var ama yönetim kurulu gitti sattı. Yetki almadan ne yapacaksınız? Değerli hukukçulara soruyorum. Var mı yapacağınız bir şey? İptal davası açacaksınız. 5 sene sürer. Artık kim öle kim kalır. Onun için bu tüzüğümüzün maddesini değerli hukukçularımızla müzakere ederek izin alma değil, genel kurulun kararı ile ancak bu işlemler yapılabileceğini vurgulamamız gerekir. Yani izin alma çok basit kalıyor bunun yanında. İzin iyi niyetli bir olay. İzin alır veya almaz. Almadı izni, gitti ipotek etti, gitti sattı. Birçok dernekte oluyor. Benim bu önerim var. Muhterem hocama da arz etmiştim. Değil mi efendim?
Evet, aynen.
Bunu güzel bir metin şekline getirip öneri olarak sunmamızda yarar var. Teşekkür ediyorum. Hepimize iyi şanslar diliyorum. Hepinize mutluluklar, sağlık dileklerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.